Sen kime verdin oyu? Kimi destekledin?
Ben mi?
Heh.
Ben oyun vermiş olduğum partiler hep sola vermişim. Sağa oy vermemişim, evet.
Sola.
Sağa oy vermemişim bu yaşıma geldiğimden beri.
Niye buna iyi fikir diyorsun?
E, ekonomi konusunda bir, bir şeyler yapıyorlar da Türkiye belki düzelsin, insanlar rahata kavuşsun.
Akşener hükümete dahil olursa diyorsun.
Evet. O amaçla diyorum. Yoksa yani onlar fikirleri zıt gittiler, birbirlerine çalıştılar, şu anda ayrıldılar. Tayyip bir, bir zamanlar Bahçeli diyordu, Tayyip bilmem ne olsun ne olsun. Şimdi de beraberler. Doğru mu? Yalan mı?
Evet.
Yani bu Türkiye'nin halini, bu gidişatını sen iyi mi diyorsun? Güzel mi diyorsun?
Neyi var?
E ne yok ki? İnsanlar sokakta aç, perişan.
Sen aç mısın?
Ben acım.
Vallahi bazıları diyor ki ne iş?
Bedenimle çalışan bir insanım, günlük günlük çalışan bir insanım. Yemeğe alıyorum yedi yüz lira. altı tane nüfusuz, kiradayım. Neyime yetecek? Bir sigara olmuş elli lira. Hangisine yetiştireceğim? İki tane öğrenci okuturuyorum. Hangisine yetiştireceğim? Batırdılar, bitirdiler. Başka yani düzelecek bir şey var mı? Söyleyin. Ne bırakmışlar? Hepsini satmış, yemiş, bitirmiş, bir gecede bırakıp kaçıp gidecek. Doğru mu? Hem demokraside bahsediyor. Hangi demokraside bahsediyor? Demokrasi denen bir şey yok. Yoktur. İnsanları suçsuz günahsız yargılanan, adalet yok, hukuk yok. Adaletin olmadığı yerde ne insanlık olur, ne ekonomi düzelir, ne de hiçbir şey olmaz yani. Çiftçilik, çiftçiliği bitirmiş. Ben çiftçilikte gelen bir insanım. Bir, to bir torba yem olmuş sekiz yüz lira, yedi yüz lira, bir çuval un olmuş bin lira. Bir litre, bir bidon mazot getiriyoruz, traktöre koyuyoruz. Sabaha traktör aç kapıda bekliyor. Bizler gibi aç olmuş. Traktör aç olmuş, kapıda bekliyor. Tekerler yerine bir oldu. Bu gidişte bırakıp kaçacağız, yurt dışına gideceğiz. Ben bu halimle yurt dışına gideceğim. Daha gençler niye duruyor? Neyi, neyi sabrediyorlar? Ne sabrediyorlar? Gitsinler. Ya önümüzde seçim var, vaat yapacak. Belediye seçimlerini vaat yapacak, kazanacak.
Hazır mısınız? Heyecanlı mısınız? Elinizde et taşıyorsunuz.
Evet, et aldım.
Burada ben aylardır röportaj yapıyorum. Elinde ilk et taşıyan kadın.
Diyorsun.
Vallahi billahi. Sen şu mikrofonu tut, ben bir bakacağım bu etlere.
Doğru, her şey çok pahalı.
Tut bakalım. Et mi yoksa sahte et mi bakacağız buna yani.
Kedi eti mi?
Gerçek et.
Diyorsun.
Gerçek et. Aman Allah'ım. Bu anı ölümsüzleştirelim. Kaç aldınız? Nasıl aldınız? Bize bu süreci bir anlatın.
Pahalı.
Kredi mi çektiniz?
Çok pahalı. Çok pahalı. Çok pahalı.
Heyecanlandınız mı?
Yok.
Kasapla nasıl diyaloğa geçtiniz?
Kasapla artık
Et ver deyince şaşırdı mı?
değil. Şaşırmadı.
Ayda kaç kilo et diyorsunuz?
Kilo mu?
Aha almışsın.
E bunu bak kaça bölmüşüm yarım kiloyu? Üçe bölmüşüm.
Yarım kilo.
Üç yemeklik yarım kilo. Ya kelle.
O ne? Kuzu kafası.
Evet. Bir tencere yapacağız artık, çocukları öyle kandıracağız.
Nasıl durumlar?
Çok kötü. Facia.
Ne yapıyordun artık ne yapamıyorsun?
Hiçbir şey yapamıyoruz. Üç defa pazarı dolanıyorduk, her şey alıyorduk. Şimdi iki kilo zor alıyoruz. Nerede ne ucuz onu dolaşıyoruz. Ama bu millet hak etti kardeşim.
Hak etti diyor.
Hak etti.
Ama biz sen de yanıyorsun.
Yandık ki yandık. Celladına aşık bir millet. Beter olduk. Biz böyleydik, böyle olduk. Durumumuz iyiydi, böyle olduk.
Umut var mı?
Ee, çok zor. Bu ülkenin başına en büyük bela bu Milliyetçi Hareket Partisi zihniyeti.
Neden?
Çok berbat bir zihniyet. A K P de öyle.
Oyu kime verdin?
Benim oyum bana.
Kime?
Kendime.
Kendine.
Heh.
Ki söylemiyorum diyorsun.
Ben kimim?
Kimsin?
Ben Kürdüm.
Oyum diyorsun.
Belli. Rengim belli.
Kimdir? Odur o mu?
O o.
İçeride mi?
O odur o.
Peki Selahattin içeride.
Evet.
Adam yüz yılla yargılanıyor.
Dışarıdakiler katiller dışarıda. Çok harika insanlar içeride.
Mesela daha kimler masum içeride? Sence?
Yani düşünce, siyasi düşünenler, aydınlar, yazarlar, düşünürler. Bunlar hep masum.
Şunu son kez gösterelim kameramanıma. Evet, üç aydır, dört aydır şu sokakta yer yer röportaj yaptık. Et alan ilk vatandaş. Efendim isminizi bağışlayın bize.
Güneş.
Güneş Hanım, çok memnun olduk.
<laughs> Teşekkür ederim.
Allah yolunuzu açık etsin.
Ha.
Bir de böyle bir fotoğraf çektir beni. Hah. Bu da anı kalsın.
Ya onların birleşmesi yani şimdiye kadar ne yaptı? O da Tayyip'le birleşti. Ne yaptı? Bugün hayat hayatın durumunu görüyorsunuz. Her şeyi görüyorsunuz. Yani milleti düşünen yok ki onlar gel beraber yine hükümet olarak beraber başa gidelim diyelim. Yolunu devam et.
Gider mi sence Akşener?
İnşallah gitme, gider. Menfaat bunlar menfaat. Türk siyaseti kadar menfaatçi bir şey kimse yok.
Türk siyaseti.
Evet.
Hepsi mi böyle?
Hepsi öyle. Menfaat.
Sen kime verdin?
Ben H D P'ye verdim.
Cumhurbaşkanlığında kime verdin?
Kemal Kılıçdaroğlu'na verdim.
Bir daha verir misin?
Kılıçdaroğlu'na veririm. Şimdi bu mecliste en dürüst, en iyi dürüst bir insanı ben Kılıçdaroğlu'nu görüyorum. Bak İmamoğlu da cıvıt işi.
Ya Kılıçdaroğlu'na kime mikrofonu uzatsam dürüst diyor.
Tamam mı? He?
Kime mikrofonu uzatsam dürüst.
Ya Allah'tan korksun. Kılıçdaroğlu hakikaten de diyorum. Bu iki oy meclisi tek bir Kılıçdaroğlu'dur. Ben şimdi size hangi yönde, hangi fikirdesiniz bilmiyorum.
Biz tarafsızız.
Bilmiyorum ben.
Kime sorsak dürüst diyor, adam oy alamıyor.
He?
Oy alamıyor.
Yok canım, o dürüst. Ama öyle hep hırkız, hep birbirini götür getirirler.
Sizin başkan da içeride.
Bizim başkan işte içeride işte.
Selo.
Evet.
Adam yüz yıla yargılanıyor.
Evet. Yerde. İşte bu zulümdür yani. Bu direktmen zulümdür. O belki olsa bu işte bir de bak her gün yine beş tane askerimiz orada şehit oldu.
Evet.
O dağda ölen insanlar da bu Türk vatandaşıdır. Bu millete. Ama kimse onları dinlemiyor. O da sadece kendi siyaseti çıkarı içindir. Tamam canım, ben çok konuştum.
Ya Bahçeli bu adamın şey, bu memlekete faydası olmayan tek adam yani.
<laughs>
Bunda bir şey yok. Bu senin ifade özgürlüğün.
Onun sözünde bir onun sözünde bir emniyeti yok ki benim için. Benim için Bahçeli diye bir şey de yok yani. Bir iktidar da yok. Çünkü bu memlekete bir, bir faydası yok ya. Zerre kadar bir faydası yok. Burada bana değil kime sorarsan sorun yani. Konu bu mu yani? Bunu mu soracaktınız?
Bunu sormayalım bile mi?
Bunu ya bunu sorma bile, bunu on yaşındaki çocuğa da sorsan söyler zaten ya. Adamın zürriyeti yok, kendine faydası yok ya.
Onu demiyor. Bunu yayınlamam. Dur bizi bir öldürme.
<laughs>
Başka bir soru. Peki Akşener girer mi Bahçeli ile aynı partiye?
Ya Akşener, ben şimdi karakter olarak Akşener'e çok güvenmiyorum yani. Ona yakın bir karakter o da. Girebilir de yani, siyaset yirmi dört saati birbirini tutmayan bir şey yani. Girebilir bence ama
Mesela aynı çağrıyı Kılıçdaroğlu'na yapsa Kılıçdaroğlu gider mi?
gitmez tabii canım. Kılıçdaroğlu Akşener'i aynı kefeye koyamayız canım. Ya Akşener zaten oradan kopmuş gelmiş bir insan yani. Şimdi onu Kılıçdaroğlu'na nasıl kıyaslıyorsunuz ki?
Akşener'e yirmi sekiz Mayıs günü ya da on dört Mayıs günü bir sempatin var mıydı?
Yok, ben o kadar çok medyayı takip etmediğim için ben bildim bileli Akşener'i de Bahçeli'de hiç yani savunmadım, şey, sevmediğim ve siyasi görüşüm karşı onlara yani.
Peki kardeşim, evli misin?
Evliyim.
Kaç çocuk?
İki tane çocuğum var, üçüncüsü de yolda.
Yolda. Peki geçimler nasıl?
Vallahi geçim ben on iki senedir esnaftım. Bu sene kapattım.
Battın.
Benim normalde hesabımda yüz, iki yüz, üç yüz bin lira para vardı. Şu an borç batak içindeyim. Ben kendi iş yerimi kapattım. Şimdi işten çıktım gelim yemeği olarak çalışıyorum. Günlük çalışıyorum yani.
Kaç para alıyor?
Günlük yedi yüz sekiz yüz T L. O da eve bir şeyler almak için yani. Kendi arabamı da sattım yani.
Günlük yedi yüz lira.
O derece ben yanımda çalışanları bir sene cebimden para ödedim. Bu şurada hemen az ileride tekstil atölyem vardı, onu kapattım. O konuda ben çok yani anlatsam kelime yetmez yani. Ben değil bütün vatandaş öyle yani.
Gidişat sence düzelir mi?
Gidişat düzelmez. Ülke en az elli sene geriye gitti.
elli yıl. Bizim gençlikler gitti o zaman.
En az yani. Valla gençlik ayvayı yedi, biz gene bir otuz beş otuz altı yaşına geldik de yani yeni kuşak ne yapacak, ne iş yapacak? Yani ne nasıl tutunacak? Ya bugün bir ev, bir araba hayal oldu artık. Yani gerçekten bilmiyorum yani. Bu konuda çok müzdaribiz.
İkinci el orta halli arabalar iki yüz elli bin.
iki yüz elli bin mi?
Orta halin de aşağısında.
Ben de bak düşmesini bekliyorum. Bir, bir şeyler taksitle maksitle, o da şu an krediler mrediler.
Çok bekler.
Ya bu konuyu hiç açmayalım. Bu konu çok vahim bir durum.
Sen hangi konuyu açalım kardeşim? Onu açalım mı açmayalım? <laughs> Sen aklına geleni söyle.
Benim aklımda şöyle, ben hani konu siyaset mi, ülkenin gündemi mi, ekonomik mi, ben onu anlamadım.
Ülkenin gündemi ne? Senin canın sıkan ne? Sen onu söyle.
<laughs> Benim canımı sıkan ekonomik kriz abi. Ben, hayat sarmıyor yani.
Ekonomi.
Gerçekten hiçbir şeyden tad alamıyorsun.
Çocuklar kaç yaşında?
Çocuk birisi altı yaşında, birisi dört yaşında.
altı dört. Alıp
Allah'tan okula başlamadılar şimdi. Bu sene okula başlayacaklar. Okul kırtasiye masrafları, cart curt, servis.
Oo.
Bilmiyorum nasıl yapacağız bilmiyorum.
altı sıfır.
Vallahi altı sıfır.
Allah
Ama buradan konuştuklarımız kim dinleyecek? Ne kadar etkili olacak? Yani bütün memleket bu halde yani. Bunu bilmiyorlar. Bunu baştakiler de biliyor. Bu bir çözüm değil ki.
bir çözümüne bakıyorlardır.
Ben sanmıyorum ya. Mazot
Kurtlar Vadisi'nde diyor ya, Çakır abiniz halleder bu işleri.
bilmiyorum. Neyse söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Beni bekliyor.
Arkadaşlar efendim kolyeyi takmışsınız.
Merhaba. Evet.
Zülfikar.
Evet.
Bir Ali'yi severim, bir de Ali'yi seveni severim.
Evet, doğrudur.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İki sorumuz var.
Buyurun.
Biz çok iyiyiz.
Bizler iyi değiliz.
Vallahi ben şuradan geçiyordum, cebimden para düştü, iki yüz lira almadım. O kadar bolluk var.
Öyle mi?
Hah. Şimdi sorum sana şu. Bahçeli dedi ki ey İYİ Parti gel de biz ittifak yapalım. Senle biz kardeşiz dedi.
Öyle mi?
He.
Benim haberim yok bundan.
Sen Akşener'e oy verdin mi?
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne verdim oyumu.
Akşener'e sempati besliyor muydun seçim zamanında?
Evet, besliyordum.
İttifak ederse besler misin?
Bahçeli ile mi?
Evet.
Hayır.
Neden?
Desteklemiyorum. Tayyip'in yanındayken şimdi de gelecek, şimdi Meral Akşener'le mi beraber gelecekler?
Erdoğan'ın yanında olanın yanında olana da ben sempati beslemem diyor.
Aynen. Katılmıyorum hiçbir şekilde. Katılmıyorum hiçbir şekilde.
Efendim kaç çocuk var?
Üç oğlum var. Biri evli. Torunum oldu yeni. Ben oğlumu şu anda size daha önce de belirtmiştim. Kiraya çıkaramıyorum. Oğlum işten çıktı. on bir milyar asgari ücret verildiği için oğlum geçinemiyor yani. Benim yanımda. Peki bu gençlere yazık günah değil mi?
Diyorlar ki ek iş yapsınlar.
Nasıl ek iş yapacaklar? Haftanın kaç günü çalışacak bu gençler? Hani yedi günü çalışsın full time. Kendi kızı oğlu çalışıyor mu? Bunun bir açıklamasını verse Türk halkına önce. Amerikalarda okuyorlar. Aman bizim gençlerimiz sürünsünler. Kendi gençleri gitsin Amerika'da okusunlar. İstedikleri gibi hayatlarını sürsünler. Ama bizim burada gençlerimiz sürünsünler, böyle çile çeksinler. Benim iki tane oğlum var. İkisi de asgari ücret yeterli olmadığı için işten çıktı, ayrıldılar şu anda.
Hepiniz bir evde yaşıyorsunuz.
Evet.
Evli çocuğunuz var.
Evet. Yedi nüfus.
Peki yedi nüfus.
Evet.
Ev kaç artı bir?
Üç artı bir.
Yetiyor mu? Birisi karı kocanın zaten.
Evet. Bir de benim. Bir de çocuklarım, bekar iki tane oğlum var onların.
Vallahi gelininizi tebrik etmek lazım.
Evet.
Helal olsun.
Ben on sekiz sene kaldım kayınvalidemle.
Senin zamanınla bu zaman değişti artık.
Ya ben gelinimden şikayetçi değilim, memnunum. Allah razı olsun.
Yani gelin izliyorsa zaten buradan gelince seni elde öper.
Evet, ben gelim, gelinimden asla şikayetçi değilim.
Evet.
üç senedir beraber oturuyorum.
Efendim yedi kişi, evde kaç kişi çalışıyor?
Şu anda eşimle benim emekliliğim var sadece.
Emekliliğiniz.
Evet.
Ya peki geçinebiliyor musunuz?
Vallahi geçinemiyorum.
Yemek atıyorum böyle güzel bir tavuk efendim pirzola, kuzu pirzola.
Mümkün değil. Mümkün değil. Kimin evine giderseniz gidin, hani söylesinler desin ben evime tavuk pirzola alıyorum her gün desinler veyahut da ayda bir kere desinler. Ben kimseye inanmıyorum, katılmıyorum da bu konuda.
Eve misafir çağırıyor musun?
Hayır, çağırmıyorum. Eskiden benim evime çok misafirim gelen gidiyordu. Şimdi kimse gelmiyor. Hani çağıramıyorum açıkçası. Çağır.
Allah yardımcımız olsun.
Yani herkesin yardımcısı olsun.
Umut var mı?
Yok, hiçbir umut göremiyorum. Kesinlikle göremiyorum. Ben eğer bir çocuklarıma bir gelecek sağlayamıyorsam, hiçbir şey alıp kenara koyamıyorsam bugün ben hiçbir umut göremiyorum.
Allah yardımcımız olsun. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizi yayın